Bardağını çalkala. O zaman şu tabağı çalkala.
Böyle yapsam ayıp olur mu? Ayıp olur mu şöyle yapsam?
Bardağını çal, git içeriden bardak al, gel iç.
Yani herhalde yani. Herhalde zaten.
Engin bunu belgeliyorum bak.
Hayır, hayır, hayır.
Facebook'a bak.
Facebook'a koyup bir de etiketleyeceğim bunu.
Ya su içen yılan bile videosunu çekmez.
Aydın anlat lan, ne yaptın Amerika'da? Belgesel çekiyorsun.
Bakalım amına koyayım dedim.
Aydın Latinler nasıldı? Zenciler nasıldı?
Zenci mi Latin mi Aydın?
Fark etmez.
Tabii ki Latin.
Aydın Latinler oğlum, zenciler şeymiş, kokuyormuş.
Zenciler tam pislikler. Tam bunları koy ırkçılık şeyinden.
Direkt <laughs> Aydın'ı ODTÜ'de okuyan zenciler bulup Aydın'ı dövüyorlarmış.
Oğlum sen geçen günü bir tane koymuşsun ha. Geçen günü bir tane koymuşsun oraya.
Nereye?
Facebook'a.
Niye koymuşum ki?
Facebook'a ne kadar kibarlaştı bak.
Bilmiyorum artık ne çektiyse bizimkilerden.
<laughs> Bak kadar.
Ha, sizin videolardan koydum canım. En son neyi koyduk lan?
Levent'e yakalan.
En son çekmiş olduğunuz filmi koymuşsunuz.
En son ne çektin lan? Gelmeden ne çektin?
Atın İntikamı.
Pornova Pornova.
Tuvalet derim olsun. Tornava tornava.
Porno ve porno mı? Kim oynuyordu onda?
İsmail.
İzmirli biri oynuyordu.
Tanıyoruz mu Levent?
Pornovala.
Bornovalı.
Pornovala. Pornova başka, Bornova başka.
Pornova nere lan?
Pornova.
Pornova diye bir yer var mı? İzmir'de.
Ya bu adam harbi gerizekalı ya.
Pamuk var.
Gerçekten gerizekalı bu.
Yok la bu şey. Yapma.
Saf la ya, gerizekalı değil, saf.
Çakma, çakma gerizekalı.
Saf. Sivas delikanlısı.
Safkan.
Safık.
Tamam.
İmazı.